Merhaba oyun severler, yepyeni bir O S M videosu ile yine karşınızdayım. Bugün Chelsea kariyerimizin ilk maçı sonuçlandı. İnanın sonucu bilmiyorum. Her maçı böyle sürpriz şekilde çekeceğim. Yensem de yenilsem de bu kariyerimiz, e, tam anlamıyla tüm video olarak gelecek her zaman. E, bakalım. E, ilk maçımız benim seksen sekiz rankım, rakibimin doksan rankı vardı. E, gizli antrenmanda ona gizli antrenman attığımda dört iki üç bir ile geldiğini gördüm. Bakalım ne yapmış rakibimiz. Beraber izleyelim. Benim için de inanın sürpriz olacak. Bakalım Umut kardeşimiz mi yoksa biz mi kazandık? Şurayı da hemen şöyle bir daha eğlenceli olsun diye. O şutu o çekti. Kaleciden kurtarış gelmiş. Hadi bakalım. <laughs> Free kick olmuş. Peş peşe mi bunlar hemen? Oo, rakip yükleniyor. Yine kaçırdı. Bu bir tık yavaş oldu. Evet, başka da yokmuş maalesef. Pulisic.
Şut ve gol!
Oo, gol geldi. Kim attı? Militao. Pulisic orta açtı herhalde. Öyle bir şeyler oldu, anlamadım ama. Fatih uzaklardan bir şut çekiyor. doksana doğru gidiyor. Hadi bakalım. Nasıl doksana doğru gidiyor gözüm bu? Allah'ını seversen. Kaleciden inanılmaz kurtarış. Fatih üzülmüş olmalı ha. Etkileyici bir korner. Hakimi topu kafayla dokunuyor. Bizde miydi hakim? Yok, ondaydı. Oo. Ne yapmış? Güzel deneme ama top direğin hemen üstünden dışarı çıkmış. Yalan ya. E bu şutları göstermiyor. Bakalım Kimmich hakemi çaresiz bırakıyor, sarı kart. Ah seni Kimmich seni. Evet, Kimmich de ön libero olarak gayet başarılı bir isim. Bravo. Güzel tercih. Bakalım ikinci yarı ne yapmışız? Delight boşta kaldı. Kale... Ha. Hadi bakalım. Haydi. Ah be Delight. Güzel adamlar aldık. İnşallah çare olur takımımıza. Mbappe kusursuz bir açtı. Kimmich dokunmalı. Bakalım Mbappe rakipte. Haydi. Abi benim bildiğim Kimmich açıp da Mbappe vurması lazım. Hadi bakalım. VAR'a gitmiş hakem. Yaptığın iptali. Ah be, verdi golü. <laughs> Tehlikeli korner. Hadi bakalım Pulisic.
Aa, kaçırdık yine. Evet, böyle güzel oldu sanki. Eğer böyle olmamasını istiyorsanız lütfen arkadaşlar yazın. Lukaku rövaşataya kalkıyor. Hadi bakalım. <laughs> Bir rövaşata golü mü geliyor Lukaku'dan? Haydi. Heyecanlandırdın bizi Lukaku be. Hızlı hücum. Pulisic. Hadi bakalım Pulisic. Yaptın oğlum golünü. Yaptın golünü. Hadi. Gol geldi be. Pulisic Fatih'in ortasına vurmuş. Bravo be. <laughs> Hızlı hücum. O benden değildi bu. Aa, o da bizdendi. Aa, kaleci. Evet de aldım. Defans kaçırmış bu arada. Kaleci devleşmiş. Modric haydi. Ha şey, oyuncu değişikliği. Sarı kart Albay'mış. Militao da bak. Ayıp sana Militao. Evet, maçımız devam ediyor. Hakim sakatlanmış. Omuz çıkması kötü olmuş. Geçmiş olsun Umut'a. Hızlı hücum. Perisic. Oo, rakip geliyor. Evet. Çıkarttık bunu da. Bravo. Direğin dibinden mi? Nasıl direğin dibi? Ben izledim. altmış yetmiş kilometre fark vardı. Evet. İlk kariyer maçımız. İlk galibiyetimiz geldi arkadaşlar. Burada rakibimize, Umut kardeşimize teşekkürlerimi sunuyorum. Evet arkadaşlar. E, mecburiyetten kapatıp yeniden açtım. Görüyorsunuz. Gayet güzel iki bir ilk galibiyetle başladık. iki rank üstün rakibimizi yendik. İnşallah devam böyle gelecek. Yine olan transferler var. Onlara da bakalım. Sabah kimler vardı, kimler yoktu hatırlayanlar vardır videoyu izleyip de. Pulisic bence maçın yıldızı olmuştur. Evet, maç yıldızı Pulisic. Bakalım ne yapmışız. dört iki üç biri evet yüzde kırk yedi ile dört üç üç B ile oynadık arkadaşlar. Seçimim o yönden oldu çünkü dört üç üç A'larda bu ara çok takılma oldu. Ee, hani elimde çok güzel e, ofansif orta sahalar olmasına rağmen tercihimi bu yan, bundan dolayı kullandım. İşte do, Forvet'te Fatih, şöyle gelelim dizilişimize. Forvet'te Lukaku, Fatih ve Pulisic seçtim. Neden bunlar? Ee, aslında güçlü forvetler mesela Martinez de vardı ve Timo Werner de vardı. Bunları seçtik çünkü bir ikisi kanat forvet arkadaşlar. Aslında rank farkı da çok yüksekti ama iki oyuncuya da güvendiğim için e, böyle çıktım ki bir asist, bir de bir gol bir asist yaptı. Şöyle gelecek olursak e, Fatih'e, pardon, buradan inceleyemiyor muyduk? Kadroya geldik.
Evet, Fatih bir, bir maçta bir asist yaptı. Pulisic işte gördüğünüz gibi hem maçın yıldızı oldu hem de bir gol bir asistlik katkıda bulundu arkadaşlar. Bugün takımımıza katılan kim vardı? Ona gelecek olursak, evet, De Jong'u transfer ettik. Hatırlarsanız ona ee, kaşif atmıştım diğer videoda. Bugün Lenormand'ı aldık arkadaşlar stopere. E, stoper attığımız gayet güzel, verimli oldu. Burada taktikleri kullanacağız arkadaşlar. Taktikleri de sunacağım ama şu an Şubat'a hazırlandığım için taktikleri veremiyorum. Ee, bu güncel dört üç üç B değil arkadaşlar. Başka bir dört üç üç B. O da güzel. Ee, hani siz de görün diye şu an maalesef dediğim gibi içeriğini göstermeyeceğim. Şöyle bir sonuçlara da bakalım gelmişken arkadaşlar. Geldik burada. Ee, o City kendi evinde gördüğünüz gibi dört üç üç A ile üç dört üç abi bu yani özgüven nedir ya, üç dört üç B ile kendi evinde çıkmak da ne bileyim. Evet, altı sıfır değişik bir şey olmuş arkadaşlar. Yani öyle çıkması çok ilginç olmuş cidden. iki bir Mahmut yenmiş. Zaten kaçmışlar yenilenler. Fulldü bu lig hatırlarsanız. Ee, Emre yenmiş. Gördüğünüz gibi. Benfero. Yalnız bu Benfero bizim Ferhat mı acaba? İrfan üç bir yenmiş. Egemen kendi evinde Muammer'i bir sıfır yenmiş. Everton'la Gökhan da yenişememişler arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Hemen rakibimizi bir analiz atıyoruz. Rakibimizi incelemek her zaman iyidir arkadaşlar. E, ligdeki kadro değerine de gelince gördüğünüz gibi e, Liverpool transferlerini yapmış. E, burada Brentford'da Brent, Brentford yendiğimiz rakibimizde gayet güzel etkili orta saha geliştirdi. Zaten dört iki üç biri gelmesinin sebebi tamamen mantıklı. Çünkü hem deplasmanda hem de e, orta sahası gayet kuvvetli. Kimmich doksan sekiz görüyorsunuz. E, ben de alacaktım ama Kante'ye güvendiğim için almadım. Hem kaptan olarak kullanmak için hem de e, şu an yaşlı oyuncuları geliştirme olduğu için bu şekilde devam ettik. Bakalım ilk maçımız, ilk galibiyet. İnşallah Chelsea ile kupaları sırtlayacağız arkadaşlar. Burada e, dediğim gibi zaten böyle liglerde hemen ilk mağlubiyette maalesef kariyerlerine bakmıyorlar. Hemen kaçıp gidiyorlar arkadaşlar. Kaçmayın. E, oyundan zevk almaya bakın. Oyun güzel bir oyun.
Yenmek de var, yenilmek de var. Hazmetmeyi bilin arkadaşlar. Herkes herkesi yenebilir. Herkes herkesten fark yiyebilir. Bakın e, turnuva maçında daha demin ben kendi evimde çok güvendiğim dört üç üç B'ye üç sıfır yenildim. E, ve rakip de dört üç üç B ile geldi. Şok oldum resmen bu skora. Hani bu oyun. Yapacak bir şey yok. Yani oyunu silecek halimiz yok. Sinirlenecek. Sinirleniyoruz, evet doğrudur. Hatta e, yeri geliyor sövüyoruz da. Rakibe değil tabii ki. Kendi takımımızı. Rakibi asla sövmek yok. Bu arada arkadaşlar e, hani yavaş çekimde maçı izledik ya, anlatım yapayım dedim. Hoşunuza gittiyse lütfen yorumlarda belirtin. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Hepinizi çok seviyorum. Kariyerimiz devam ediyor. İnşallah tüm maçlarda böyle e, Şubat ayında özellikle taktik deneyerek gideceğim için bu kariyerde tüm taktikleri yapacağız arkadaşlar. Rakiplere göre. İnşallah rakiplerimiz bot olmaz. Bot olsa bile e, onlara karşı gene taktiklerimizi, güncel taktiklerimizi uygulayarak devam edeceğiz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun arkadaşlar.